Sizlerle birlikte Skin Editor 3D'nin ikinci partında karşınızdayız gördüğünüz gibi. Şimdi o Minecraft'ta eklemişti dedim. Minecraft'ı ekledim dedi. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Buradan soyunma odasına giriyoruz. Bu arada arkadaşlar <clears throat> sesim kötü geliyor olabilir. Şimdi eklemiştir umarım. Deneyelim. İnşallah eklemişsindir. Sana güveniyorum. Karakteri düzenliyoruz. Bu karakteri seviyorum bu arada. Hayır. Arkadaşlar. Vermemiş. O zaman biz de seçeriz buradan. Bizim için sıkıntı yok değil mi? Demek ki çalışmıyormuş arkadaşlar. Ya da Minecraft'ımı bulamadı içlerinden. Şimdi. Bu da gelmemiş. Şansa bak. Şimdi eğer bunu buraya yaslarsam ne olur? Bu olur mu acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir karakter buldum. Editörümde. Şeyimde. Galerimde. Hatırlamıyorum ne zaman yaptığımı. Bayağı eski. Aa, yaptım. Aa arkadaşlar. Efsane karaktermiş ha. Arkadaşlar nasıl bir karaktere denk geldik biz? Oo arkadaşlar güzel bir karakter yapmışım. Ben nasıl yaptıysam bu karakteri ben mi yaptım? Ben hiç inanmıyorum bunu ben yaptığıma. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu ikinci partiydi. Mesela o işe yaramıyormuş, gelmemiş. Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft Beta'da şimdi oynayalım. Yeni dünya oluşturacağım sizin için. Dümdüz yeşillik bir alanda güzel şeyler yapacağız. Ve arkadaşlar bir video içinde iki anlamlı video olacak arkadaşlar. Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben şuradan bir su içeyim. Su gördüm şurada. Su var mıymış benim çantamda ya? Şunu alayım yanıma, su içeyim.
Tamam arkadaşlar. Böyle şeyler yaptığım için <laughs> özür dilerim. Özür dilerim. Dilerim. Şimdi arkadaşlar tohumdan arkadaşlar size göstereceğim gibi size göstereceğim dediğim bugün Survivor'da Spooky Mansiyon'a gideceğiz arkadaşlar. İlk de hayatta kalma olsun arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Creative alacaktık. Eğer bizim mansiyonun önünde başlatırsa arkadaşlar bir de gece başlatırsa bu sefer gerçekten nanayı yeriz. Ayvayı yeriz bu sefer gerçekten arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar orada canavarlar falan olur. Sonra da nöbetçiler vardı herhalde kapının önünde girişinde. Oradaki kapının önünde girişinde arkadaşlar eğer o şeylere yakalanırsak neydi onun adı ya? Böyle orayı koruyordu. Gardiyan şeyi. Orası arkadaşlar ve bu neden dolmadı? Acaba. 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 Donmuş olabilir. Video çekiyor mu ya? Tamam. Çekiyor. Arkadaşlar ben şu şeyden alınıyorum. Bakın. Şu M işareti var ya. Bir dakika. Alamadım. Neyse gösteririm. Şu Mobizen işareti arkadaşlar. Biliyorsunuz ki siz de biliyorsunuzdur. Mobizen'i kullanmışsınızdır yani. Mobizen'i kullandığınızda videoyu çektiğinizde Buy Mobizen yazıyor arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ta belki ses olmuyor. Aa, birinci şahısta mıyım? Nerede doğdum? Ya şansa bak, üstünde doğmuşum ya. Ve o ses neydi? Aa! Neyse arkadaşlar. Şimdi sesi tamamen açık. İnşallah creative'deyim. Arkadaşlar bu arada şu an bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar bu video eğer durursa hemen geleceğim durdurup. Bazı şeylerde durmuyor. Eğer video devam edemezse bunun part 2'si gelecek. Part 3'ü gelecek arkadaşlar. Okey mi? Okey diyoruz. Şimdi videoyu dolduruyorum. Şimdilik arkadaşlar. Hayatta bir dakika arkadaşlar. Şurayı da yapalım. Sonra yaparız. Başarılı kapat.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bakacağım. Bunun part 3'ü gelebilir. Bilmiyorum. Şimdilik görüşürüz. Hemen geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Yine de diyeyim ben size. Arkadaşlar part 2'si gelmiyor. Ay, part 3'ü gelmeyecek. Hemen geldim arkadaşlar. Şimdi buradan yaratıcıdan, bir dakika, ne yaptım ben ya? Nereye giriyorum ben arkadaşlar? İlk önce buraya gireceğiz arkadaşlar. Kendimize iyice bir zırh almamız gerekiyor. Orada beni öldürebilirler. Ve ne yapacağımızı iyi biliyorsunuz. Kalkan alacağım. Kılıçsız olmaz. Ölümsüzlük totemi. Tabii ki de birisi bana karıştığında oraya ateşe vermek için takmak. Oo, havalı oldu biraz ha. Arkadaşlar. Bir dakika. Benim ünlü kulaklığı alayım. Bu kaybolursa var ya. Arkadaşlar bu arada bu kulaklık kaybolursa yırtık mırtık ama ben bunu çok seviyorum. Eğer bu kulaklık kaybolursa arkadaşlar çok kötü şeyler olur. Bu kanal kapanır arkadaşlar. Ben kapatırım. O kulaklık kanalın başlangıcı biliyorsunuz ki. Şimdi böyle yaptığımızda kendimize bir tane de altın büyülü elma alacağız. Büyülü altın elma yok mu ya? Kınık büyülü yok mu? Büyülü altın elma. Oha. Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Hoa. Bu nasıl bir sestir ya? Hoa. Puah deseydin yok artık. İlk bir dakika. Tam hayatta kalma olsun. Ve video ön birinci şahıs diyorum. Şimdi benim arkamdaki ne? Şimdi
Mesaj mı geldi? Neydi o? Niye?
Şimdi bunu yedikten sonra kırıyoruz burayı arkadaşlar. Bizim başlangıcımız bu olacak. Birisi var mı? Oha, nereden baskın yapmışız arkadaşlar. Biri var mı? Biri var. Bir dakika. Onu atlayabilir miyim? Oha, zombi mi var içeride? Allah'a gördü. Bakın arkadaşlar. Beni biliyorsunuz, ateşe veririm. Hadi bismillah. Bakın beni biliyorsunuz, ateşe veririm. Ben acımam. Oha, creeper! Ya bir git ya. Ödüm koptu ya. Arkadaşlar. Senin gibi creeper'ım ben var ya. Burada birisi var. Arkadaşlar korkuyorum. Mansiyon tehlikeli bir yer biliyorsunuz ki. Her an bir guard çıkabilir karşıma. Öldüremezsem de çok kötü olacak. Neden sen çıkarsın acaba? Ben seni 5 dakikada bunu yani saniyeler içinde öldürürüm. Arkadaşlar bir anda çıkacak diye korkuyorum ben. Tamam, burası çiçekli yer ve neden Gurt yok ya? Bak, kasıyor falan da. Gurt lütfen olmasın.
Aha kurt. Bak ateşe veririm. Bak. Ya siz istediniz lan. Hayır. Öldüm. Orası bitti kankalar. Ben sizle yumrukla dövüşemem ama. Aşağı atacak beni. Bunu sakın kendime yaklaştırmamam gerekiyor arkadaşlar. Bu bana yaklaşırsa boku yedim demektir. Daha yaklaşma. Öl artık yeter. Lan oğlum ben de mutant geçirdim lan. Çık. Şu creeper patlasam mı acaba? Creeper. Hem de iki tane. Şansa bak. Creeper gel gel. Gel ortaya gel. Patla. Kaç. Sen de patla Creeper. Kaç. Şansa bak öldük. Arkadaşlar bilmiyorum oradan şeye doğru sızabilir miyiz acaba? Hadi bismillah. İnşallah güzel bir yere düşmüşümdür. Kurt var arkadaşlar. Zombi. Çaktırmayın arkadaşlar. Zombiler geçiyor. Nasıl bir yerdir? Eyvah. Bak ben sana bir şey yapmıyorum. Oha! Bu ne bak lütfen. Canımı düşürdüler lan. Sinirimi bozdular sinir bozanlar. Adı üstünde sinir bozuyor kardeşim. Şimdi ben şunlara bir gününü göstereyim. Arkadaşlar. Ben şunları bir gününü göstereyim. Siz istediniz bunu. Aşağıya iniyorum. Şunların bir hesabını şunlardan. Neredesiniz şimdi? Özellikle o bana büyü yapan çocuk. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş her yer yanıyor biliyorsunuz ki. Şimdi ben burayı ateşe veririm dedim arkadaşlar. Değil mi? Ve ben dediğimi yaparım, bunu unutmayın.
Kanka sen bana vurmayacaktın orada. Orada bana vurmayacağını biliyor muydun? Biliyor muydun? Bak orası öyle olmuş ama bu lavlar her yeri yakar. Şu öldürdü beni. Ben bunu hatırlıyorum. Şuradan da dökelim şöyle. Siz bir gününüzü görün. Şöyle lavla dolayalım da daha çıkamayın siz. Daha çıkamayın diye. Yanın orada siz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana karışanın mekanı boğuluyor. Bayağı ses geliyor ha arkadaşlar. Sesi kısalım. Heh, sesim iyi geliyor mu arkadaşlar? Bana yorumlarda belirtin. Eğer yorumlar açık olursa arkadaşlar. Yorumlarda belirtin bana. Anlat baba için oyunlarım. Arkadaşlar bu faciaya yol açtı gerçekten ha. Peki ben bunu mansiyonun ortasına dökersem ne olur? Burası kül olur bu sefer. Ben buraya ateşe veririm dediysem veririm arkadaşlar. Biliyorsunuz beni. Bana karışmayacaklardı. Orada beni öldürmeyecekti o. Büyücü öldürmeseydi bir şey demeyecektim aslında. Ama ben ilk başta dedim zaten ondan bir şey olmamış. Bir kere yanmış gitmiş. Lav kovası. Aha şimdi bok yediniz. Zombi falan. Az önceki beni öldüren zombiler. Kınık gel. Gel seni de bir öldürelim. Sen yaşamayacağını biliyorsundur. Hiç kimse yaşamayacak oğlum bu mansiyonda. Bir de akşamda başlatmış zaten. Arkadaşlar. Bir de akşamda başlatıyor. Mansiyon abi nadir ya. Mansiyon sizce nadir mi arkadaşlar? Yoksa en nadiri başka bir şey mi? Bana yorumlar açıksa diyorum yine. Yorumlar açıksa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sesim böyle yankılı geliyor çünkü köşeye girdim bu sefer. Köşeler köşeler. Buralara bir şey olmadı değil mi? Doğru. Şimdilik arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Ben bilgisayardan oynamadığım için arkadaşlar F2 ile oynayamıyorum. Aynı anda buradan yapmam gerekiyor. Ben bunu hiç sevmiyorum. Bilgisayardan oynamak bence daha güzeli. F2 ile daha güzel oluyor. Yani bittiğinde böyle istediğin arkadan önden istediğin şekilde her anda F2'ye F5'e basarak oluyor arkadaşlar. Şimdi Yeni karakterim. Hayırlı uğurlu olsun. Gerizekalı aşağı atlıyor. Şimdi arkadaşlar şimdilik yani sonsuza dek demiyorum. Eğer kulaklık kaybolursa aa ne oluyor? Ah yandım. Tamam. Tamam, az kalsın video gidiyordu. Şimdilik arkadaşlar görüşürüz. Ve bye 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 bye. Acılara yürüyor kokluyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Netten çiçek mi topluyorum? Arada bir kalbimi yokluyorum. Şimdilik görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yoksa ben yine batacağım.